Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Evvel Zaman İzinde Masal projesi çocukların bilişsel ve dil gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim senesinde il genelinde tüm okul kademelerinde uygulanmaya başladı. Proje kapsamında Körpeşler Anaokulu ve Akşemsettin İlkokulu Ortaokulu İşbirliği'nde düzenlenen Bir Yumak İki Mutluluk etkinliğine İl Milli Eğitim Şube Müdürleri Ahmet Girgin ve Mustafa Kayrancıoğlu, okul yöneticileri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ne denk gelen etkinlikte özel eğitim öğrencileri için farkındalık yaratılması hedeflendi. Etkinlik on ikinci sınıf öğrencisi Nehir Taşlı'nın Çocuk Şarkıları Piyano Resitali sunumuyla başladı. Ardından Körpeşler Anaokulu Okulu Öncesi öğretmeni Yasemin Çelik tarafından Sevgi Ağacı isimli masal anlatıldı. Akşemsettin İlkokulu Müdürü Orkun Erdoğan, okul öncesi öğretmeni Seval Karakuzu ve Akşemsettin Ortaokulu öğrencileri tarafından gerçekleştirilen Geçmişten Günümüze Geleneksel Çocuk Oyunları etkinliğe katılan öğrencilere ve misafirlere oynatıldı. Proje kapsamında her ay farklı bir değer üzerinde çalışıldığı belirtilerek Kasım ayının teması olan sorumluluk için okullarda sevgi sepetleri oluşturuldu. Etkinliğe katılan öğrencilerin getirdiği yumaklar özel eğitim öğrencilerine hediye edilmek üzere sevgi sepetlerine bırakıldı. Etkinlik katılım belgeleri ve hediyelerin takdim edilmesiyle son buldu.